Kapım çalınsa bir gün, açsam ki karşımda çocukluğum. Elinde horoz şekeri bana uzatıyor. Haydi gel diyor. Havva öğretmenim merak etmiş, seni bekliyor. Yalın ayak koşsam okula, sarılıp koklasam ellerini, heyecandan nemlense gözlerim, otursam Ali'nin ya da Esat'ın yanına. Arif'le Hasibe sütümüzü getirse süt saatinde, balık yağı haplarımızı dağıtsa Havva öğretmenim Hamdi'ye ve bana. Kapım çalınsa bir gün, açsam ki karşımda çocukluğum. Elinde dondurma, çikolatalı, kaymaklı, vişneli. Biliyor çok sevdiğimi. Bugün 23 Nisan, seni bekliyor okul. Şiir okuyacaksın, unuttun mu yoksa? En cici kıyafetlerimi giyip koşsam elimden bayrağımla. Nemli gözlerle okusam şiirimi. Sonra ATATÜRK'ü anlatsa Çiçek öğretmenim. Ağlatsa hepimizi, ağlasam. Kapım çalınsa bir gün, açsam ki karşımda çocukluğum. Elinde lastik bir top. Haydi erken gidelim okula. İstop oynayacağız, bekliyor arkadaşlar. Yarım bırakıp kahvaltıyı koşsam, Gönül, Macide, Seçkin, Meral, Mustafa, Süleyman, İbrahim, Hasan hepsi oradalar. Zil çalana kadar oynasak, kan ter içinde girsek ilk derse, öğretmen de gelmese, boş geçse bu dersimiz. Bağırsak, çağırsak, Mustafa da yazsa tahtaya numaralarımızı. Kemal Bey kapıyı açınca silse numaralarımızı o yumuşak kalbiyle Mustafa. Fevzi, Fevzi yeniden sevdalansa Ayşe'ye.
Kapım çalınsa bir gün, açsam ki karşımda çocukluğum. Elinde bir defter uzatsa bana, heyecanla uzanıp alsam. Bu süslü defter ne ola ki? Açınca kapağını başım dönüyor bir an. Kabıma sığamayan bir nehir akıyor içinde. Kalbimde çağlayan coşkusu bir anket defteri. En sevdiğim kız arkadaşımın. Soruyor, en sevdiğin arkadaşların kim diye. Nasıl yazacağım? Sen, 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 sen diye. Zaman durmuştu. Tek cevap verilmeliydi sorulanın tamamına. Beceremedim. Kapım çalınsa bir gün, açsam ki karşımda çocukluğum. Elinde bir futbol topu, gözlerinde heyecanlı bir bakış. Haydi maça gidiyoruz, seni bekliyor bütün takım. Formam, ayakkabılarım hazır çantada. Kimseye söylemeden koşarak çıkıyorum. Havuç Ali, Keçi Nihat, Ayı Apo, Esat, Nezihi hepsi beni bekliyor. Pepe Mehmet de orada. İki taşın ya da üç direğin arasından geçecek topu hayal ederek ulaşıyorum onlara. Kapım çalınsa bir gün, açsam ki karşımda çocukluğum. Elinde yüzlerce siyah beyaz resim uzatsa bana, otursam eşiğe, tek tek baksam resimlere, çoğu hüzünlendirse yüreğimi, gülsem bazılarına, bazılarını özlesem, iyi günler, kötü günler, film şeridi gibi bir bir geçip gitse gözlerimden, son resimler ıslatsa gözlerimi, annem, babam, kardeşlerim ve çocukluğum. Annem, babam, kardeşlerim ve çocukluğum.